Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizinle Hatay yöresine ait biberli ekmek deneyeceğim. Bu aralar Instagram'da çok fazla karşıma çıkıyordu. Ben de tadını merak ettiğim için bugün denemeye karar verdim. Hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle boş bir kabın içerisine 1 su bardağı ılık suyu ekliyorum. Daha sonra içerisine yarım paket yaş maya ilave ediyorum. Eğer yaş mayanız yoksa bir paket instant maya da kullanabilirsiniz. Üzerine 1 su bardağı da ılık süt ilave ediyorum. Suyum da sütüm de ılık olacak. 1,5 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. 2 çay kaşığı kadar da şeker ilave ediyorum. Üzerine yarım çay bardağından biraz fazla olacak şekilde de sıvı yağ ekliyorum. Tel çırpıcıyla tamamen içerisinde maya eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Sıkılmamanız adına bazı yerleri ben hızlı bir şekilde geçeceğim. Güzelce karıştırdıktan sonra unumu eleyerek içerisine ilave ediyorum. Toplamda ne kadar un kullandığımı açıklamalar kısmında belirteceğim. Elemeye devam ediyorum. Tel çırpıcıyla şöyle bir çırpıyorum. Güzelce çırptıktan sonra tekrar un ilavesine devam ediyorum. Tel çırpıcıyla güzel bir şekilde tekrardan karıştırıyorum. Katı bir kıvam alınca zaten elimle müdahale edeceğim. Ben yine bazı kısımları hızlı geçtim sıkılmamanız için. Hamurumu yoğurdum. Toplamda 5 su bardağından biraz fazla un kullandım. Siz muhakkak kontrollü bir şekilde ununuzu ekleyin. Hamuru şöyle güzel bir şekilde yoğuruyorum tekrardan. Şimdi üzerini kapatıp mayalanmak için 1 saat kadar bekleteceğim. Hamurumuz mayalanırken biz iç harcını hazırlamaya başlayalım. 3 yemek kaşığı kadar salça kullandım. 2 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçası ilave ettim. Bir tane büyük soğanı küçük küçük doğradım. Onu da içerisine alıyorum. Soğan miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Fazla soğanlı seviyorsanız biraz daha ilave edin. Göz kararı maydanoz ve beyaz peynir ilave ettim. İsterseniz peyniri kullanmayabilirsiniz. 1 yemek kaşığı kadar çörek otu kullandım. Aslında susam falan da kullanırsanız çok güzel olur. Evde susam kalmadığı için ben sadece çörek otunu ekledim. İçerisine 2 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. 1 çay kaşığı kadar toz kırmızı biber. 2 çay kaşığı kadar da kekik ilave ediyorum.
1 çay kaşığı nane ve 2 çay kaşığı kadar pul biber ilave ediyorum. Ben içerisine 1 çay kaşığı kadar da fesleğen ilave ettim. Bu da tercihe bağlı. Baharatları kendi istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben fesleğeni sevdiğim için biraz da fesleğen ilave ettim. 1 çay bardağı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. Karışımı güzelce birbirine geçinceye kadar karıştırıyorum. Bu kısmı yine hızlandırdım sıkılmamanız için. Videoyu olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Lütfen atlamadan geçerseniz püf noktalarını da kaçırmamış olursunuz. Hamurum 1 saatin sonunda mayalandı. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde mayasını almış. Elime biraz un alıp hamurun havasını alıyorum. Unumu masaya serptim. Hamurumu masaya alıp şimdi yoğurma işlemine burada devam edeceğim. Hamuru hafif unla güzel bir şekilde düzeltmeye çalışıyorum. Belli büyüklükte parçalara ayırıyorum. Bu işlemi ben dediğim gibi yine videoyu uzatmamak adına kısa tuttum. İstediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Ben çok fazla uğraşmak istemediğim için büyük bezeler halinde ayarladım. Siz yine dediğim gibi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bezelerimi yaptım. Güzelce yuvarladım. Yağlı kaseli tepsimin içerisine de aldım. Şimdi bu şekilde de tepside mayalanması için bir 20 dakika kadar daha bekliyorum. Üzerini bir havluyla örttüm. Bu şekilde mayalandırıyorum. 20 dakika hamurlarımız tepside mayalandı. Üzerlerini elimle hafif hareketlerle bu şekilde açtırıyorum. Az önce de söylediğim gibi ben çok fazla uğraşmadım. Biraz böyle poğaça gibi daha kalın pofuduk olsun istediğim için büyük parçalar halinde bezelerimi ayırdım. Siz isterseniz hamurun tamamını bir tepsiye yayabilirsiniz. Ya da daha küçük bezeler halinde iki tepsiye de yayabilirsiniz. Ben bu şekilde 15 tane beze elde ettim. Şimdi hazırlamış olduğum karışıma hepsine birer kaşık yardımıyla pay ediyorum.
Şimdi üzerlerine güzelce kaşık yardımıyla tekrardan yayıyorum. Bazı önerilerde bulunmak istiyorum. Eğer salçanız tuzluysa sosun içerisinde kullandığınız tuz miktarını muhakkak azaltın. Bütün sosumuzu biberli ekmeklerin üzerine yaydım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırında alt üst ayarda ve fansız bir şekilde altı üstü kızarıncaya kadar pişirmeye gönderiyorum. Benim fırınımda yaklaşık 20-25 dakika arasında biberli ekmeklerimiz pişmişti. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız muhakkak bunları yorumlarınızda belirtirseniz sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle.